yılan. Ve bu köyünüzde engerekli yılan yaşattığınız sürece gene size zarar verecek. Bu yüzden tam zamanı. Konuşmanın da tam zamanı, her şeyin tam zamanı. O köyde çok fazla cinayet işlenmiş. <clears throat> Şu anda söyleyeyim. Daha henüz onun detaylarını konuşmadım ama size hemen yeri gelmişken söyleyeyim. Devam edeceğim şimdi diğerlerine. Ha, telefonumu da şöyle koyayım da yakınıma koyayım da hemen dınladığında duyayım. Şimdi Salim Güran kendi öz kardeşini, babasının ikinci kardeşi, babalar bir anneler ayrı. Öz kardeşi Savaş Güran'ı öldürüyor tarlada. Öldüren Salim Güran'dır. Ama orada daha henüz 18 yaşına yeni basmış bir çocuğu suçluyorlar. Orada çalışan bir işçiymiş o da. 18 yaşındaki bir çocuğu suçluyor. Ben de kim o dedim, ben Nevzat mı diye sormuştum. Araştırdım, öğrendim. 18 yaşındaki bir çocuğun üstüne bu suçu atıyor. Bu çocuk ben yapmadım dediği halde, bakın ben yapmadım, ben öldürmedim, işte Salim'in yaptığını söylemiş olmasına rağmen Salim'in tanıdıkları, şu ahbap çavuş ilişkisi, bir telefon açıp da koruyan kişiler var ya, o kişiler Salim'i korumuş. Bu cinayeti örtbas etmiş. Kaza falan değil. Kaza olarak, kaza olsaydı kazara ölümlerde o kadar uzun ceza verilmez. Çocuğa tam 38 yıl ceza vermişler ve o çocuk hala hapiste. Ben çocuğun ailesine sesleniyorum. Hemen gidin tekrar başvurun. O çocuk da başvursun. O çocuğun ailesi de başvursun. Savaş Güran'ı öldüren Salim Güran'dır. Ve bu masum çocuğun işçinin üzerine atıyor. Ahbaplarını da tanıdıklarını da koyarak bu cinayetin üstünü örtbas ediyor. Kazara falan değil. Kasıtlı öldürmek suçundan 38 yıl hapis cezasında şu anda çocuk hala yatıyor. 2011'de işlenmiş bu cinayet. Bu çocuk hala içeride yatıyor. Diyarbakır halkının şeyine sesleniyorum. Avukatlarına. Diyarbakır'daki avukatlara. Lütfen bu çocuğa sahip çıkın. 18 yaşında hapse atıldı. Çocuğun gençliği bitti. Ömrünün yarısı geçti hapiste. Daha fazla tutmayın bu çocuğu. Şu an tam zamanı. Ailesine de sesleniyorum. Eminim gönüllü size avukatlık yapacak bir sürü avukat bulursunuz. Bu aileye de söylüyorum. Kendisiyle zaten şu anda yeni görüşmeye başladık. Ben sizi burada yayınıma da alacağım. Eğer katılmayı kabul ederseniz sizi yayınıma da alacağım. Bu aileye destek olmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bir de aynı derede 9 yaşında hayatını kaybetmiş Muhammed için de. Çelikbilek, Muhammed Çelikbilek için de aynı şekilde babasına seslendim ama henüz bana dönüş olmadı. Dediğim gibi onun da sesi olurum. Bundan sonra hiçbir şey örtbas edilmeyecek. Hiçbir şey. Suçu işleyip işleyip hep başkalarının üstüne atmış bu. Ya insan kendi öz kardeşine ama yapar. İşte biz kendimiz gibi düşünüyoruz ya bu tür insanları. Kendimiz gibi düşünüyoruz.